Motor T V Romanya'dan selamlar sevgili dostlar. Bugün ne yapıyoruz? sekiz çiziyoruz. sekiz çizmek biliyorsunuz ehliyet sınavına girenlere lazım oluyor. Türkiye'de bildiğim kadarıyla bir defa sekiz çizdiriyorlar. Biz Romanya'dayız. Romanya'da kaç defa sekiz çizdiriyorlar? Arkadaşlar üç defa sol taraftan sekiz çiziyorsunuz girerek, bir üç defa da sağdan başlayarak sekiz çiziyorsunuz. Toplamda altı tane sekiziniz var. Temiz sekizler lazım. Neden sekiz çizilir? Normalde bu zaten yapabileceğiniz bir çalışma. Yani ehliyet sınavının dışında da yapılabilecek, motosiklete hakim olmak için, daha çevik olmak için, motosikletimizle daha başarılı bir sürüş sağlamak için bu güzel bir aktivite yapılabilir. Boş alan varsa neden olmasın, çalışılabilir sevgili arkadaşlar. sekizin püf noktalarını size göstermek istiyorum. Şimdi kalktım. İkinci vitese aldım ve ne yapıyorum? Gideceğim yere bakıyorum. Aynı slalomda olduğu gibi arkadaşlar gaz ve debriyajla ayarlama yapıyorum. Gerektiğinde biraz gaz veriyorum. Gerektiğinde debriyajımı o kavrama noktasında sabit tutuyorum. Döneceğim yere bakıyorum. sekizimi bana tanınan sınırlardan, sınırların hepsini kullanıyorum. Yani o ne demek? Açılmam, açılıyorum ki rahat dönüş alabileyim diye. Kapalı kapalı dönmeye çalışmıyorum. Ve ne yapıyorum? Arka frenle destekliyorum arkadaşlar. Arka frene desteklemek ne demek? Baktım motor fazla gidiyor, kendisini attı. Gazı fazla verdim. Arka frenle şşt oğlum nereye gidiyorsun diyorum ona. Birazcık takviye atıyorum. Yani bu üç kombinasyon çok önemli. Peki sekizin başka püf noktası ne? Aynı slalomda olduğu gibi arkadaşlar. Ön fren kesinlikle kullanmıyorum. Hep arka fren. Ve daha sonra gördüğünüz gibi çıkışımı yapıyorum arkadaşlar. Çalışmaya devam, sekiz çizmeye devam, slalom yapmaya devam. Bunlar güzel şeyler, güzel aktiviteler. Biz de burada bugün poligondayız. Keyfini çıkarıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Takipte kalın, hoşça kalın.